Eve geldik şimdi bakmaya.
Hmm, bakın sen şu an.
Balkon sıvandı. Boyanacak. İçeriği göstereyim. İçeride değişen bayağı şeyler var.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin. Burası boyanacak. Buralar falan boyanacak, sıvandı. Şurayı umarım Duhanlar mermer kesecek. Buranın da ölçüsünü alın. Lütfen. Bir tek sizde tıkanacak gibime geliyor bu işler.
Terzi kendi söküğünü dikemiyor.
Bence dikeceksiniz yani. Daha mutfağın tezgahını yapacaklar güya. Spotlar takıldı bu arada. Şöyle göstereyim. Aç da. Heh. Çok iyi görünüyor. Göstermişimdir belki ama tekrardan göstereyim. Çok sinek var içeride. Anneciğim, sineklik ne zaman takılıyor?
Mert! Sineklik ne oldu dayı?
Yusuf abiyle konuştum.
Mutfak. Şimdi alt taraf şu renk olacak. Üst taraflarda beyaz olacak.
Beyaz olacak.
Aa bak, led yuvası var.
Led dönemeyiz buraya ya. Niye dönemem biliyor musun?
Niye dönmeyelim?
Çünkü bak buradan oraya yarım gidiyor, oradan oraya falan saçma olur yani. Parça parça.
Sadece buraya yaparım belki. Yani kahve falan yaparken, tarif yaparken otuz yedi lira ha şey led.
Bir şey yok demiyor yani. Olmaz.
<laughs>
Abim diyorum ölçseydi de ne yapıyorsun sen anasını satayım.
Oraya, he, oraya koyarız.
Efendim?
Abim diyorum ölçseydi de şu şeyi tezgah arasını daha hala tam bitirmemiş ya. Şu da büyüyecekmiş on beş santim daha.
Ha.
Alt üstü şey.
Bu kahve köşesi için yeterli.
Onun rafları da var orası.
Ha, şura için. Ha, her kat bir raf, açık raf.
Hayır hayır, üstte şey süs olarak rafları var.
Ay çok güzel. Buraya kahve makinesi lazım o zaman. Bir Nespresso lazım. <laughs>
Lan telvesini alır koyar işte.
Aynen. Bu şekilde. Veya
Telve mi koyarız dedi. <laughs> Ya. Bize Nespresso alıp Tchibo'yu buraya getiririz.
Ya biz niye Nespresso, Nespresso ben çibe çibo çibe çibo çibe çibo ben şey Güneydoğu Anadolu'ya bağladım.
Olur. Nespo. <laughs>
Çibo'dan memnunum ben.
Çok güzel. Şu an Vestiyer'in kasası da yapıldı.
Gel araba.
Hadi bakalım yukarı bakalım. Dikkat et çocuklar. Düşme. Şurada da topuk sensörleri var.
Kolay gelsin usta.
Burası da gömme dolap, yüklük. Şöyle göstereyim. Buralar hep korkuluk olacak. Buranın da kapısı yapıldı. Burası bizim odamız. Bu da dolabımız. Ee, burada boşluk var. Ben aynayı buraya koyarım.
bunda içi daha takılmadı tabii.
<coughs> Bu da kapakları sanırım. Hmm.
Üstünde jelatin var, o yüzden parlak duruyor şu an.
Evet, ben diyecektim ki bu ne böylece? <laughs>
Yok yok, jelatin var bak.
Ya güzel duruyor ya.
Güzel görünüyor.
Çok kötü durmuyor bu arada.
Kulpları burada açacak sanırım.
Kızlar aynen.
Ey baba.
E, gayet iyi oluyor.
Bence güzel ya.
Mert bu ev ne haldeydi ne hale geldi ha. En iyi Mert biliyor şu an en eski halini.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ha, bu da bizim aydınlatmamız.
Kötüydü ya. Yukarının sigortası açık olmuyor.
Ay çok güzelmiş aşkım, çok güzel durmuyor mu?
Eyvallah, bir şey yapmaya gerek yok buraya.
Evet.
Şık duruyor lan harbiden.
Ben şey düşünüyorum, yer aydınlatması yapacağım.
Paneller.
Yani şey, başucu lambaları. Daha güzel oluyor öyle. Taşınabilen şeyler olsun yani.
Burası da aslanın balkonu.
Evet, burası da boyanacak.
Aa, seramiği de olmuş buranın. Ay çok iyi ya, çok güzel görünüyor. Artık bir mermer ölçülerini alın. Şu aşağıdaki çiçekliğin oradakini de alın. Seni en çok yoracak kişi mermerci olacak. <laughs>
Kendimden bırakmıyor.
Ha, bu da Hatice annemin dolabı. Bayağı göz var bu dolapta.
Oha anneminki bayağı büyük lan.
Anneminki direkt Pinterest'ten seçtiği modeli yaptık.
Ha bunu mu kırmışlar?
<laughs> Pinterest'ten ama.
Ölçüm ölçüm.
<laughs>
Aynen. Bana Pinterest'ten attı, evet.
Bunu mu kırmışlar? Annem Pinterest'i nereden bulmuş lan?
Ben dedim ya Pinterest'e gir diye.
Şunların şeyleri var, e, askılıkları var.
Ha perdenin şeyi.
Hmm.
Uzun el.
Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sesimden de anlayacağınız gibi birkaç gün böyle bayağı rahatsızdım. Şimdi artık son demleri ama sesimde ufak bir şey kaldı. Onun da geçmesini bekliyorum. Umarım beni hangi gün izliyorsanız izleyin, o gününüz mükemmel geçer. Hepimizin gün haftası mükemmel geçsin diyorum ve bol motivasyonla videoyu başlatıyorum. Ben bugün arkadaşım Petek'le görüştüm. Bu arada Petek'le ara ara görüştüğüm videoları görüyorsunuzdur. Petek Adana'da yaşamıyor, İstanbul'da yaşıyor. Dolayısıyla geldiği zamanlarda görüşebiliyoruz. Çok yakın arkadaşım, liseden arkadaşım. Şimdi onunla görüştük. Aslan da yanımızda. Aslan sağ olsun geldiğimizden beri uyuyor. Biz böyle bayağı rahat rahat sohbet ediyoruz ama hiçbir pürüz çıkarmadı, şükürler olsun. Akşamları biz partiliyoruz. Akşamları hiç durmuyor yerinde. Şimdi kahvelerimizi içtik, sohbete devam ediyoruz. Sizi de açıp böyle selamlamak istedim. Bu arada az önce Yaren diye bir takipçim geldi. O kadar tatlı ki fotoğraf falan çekildik. Çok mutlu etti beni. Böyle görünce gelin yanıma. Ben çok mutlu oluyorum. Sakın böyle çekinmeyin. Çünkü söylüyorsunuz gördüm ama gelemedim, çekindim diye. Öyle bir şey olmasın yani. Ben gayet sıcak bir şekilde sizleri karşılıyorum. Sesimden dolayı da özür diliyorum. Yani normalde böyle kadife gibi konuşmak isterdim size ama ufak bir tıkanıklık söz konusu. Şimdi hemen size Peteği de göstereyim.
Selamlar.
<laughs> Buluşuldu sonunda.
<laughs>
Biz böyle zaman zaman görüşüyoruz ama sanki hiç o kadar zaman geçmemiş gibi kaldığımız yerde.
Evet, hep hep berabermişiz gibi geliyor her buluştuğumuzda.
Değil mi?
<laughs>
Bayağı böyle sohbet muhabbet. Bu arada On Klim'deyiz. Burası da gayet güzel bir yer zaten. İçeride oturuyoruz. İçerisi şu an sıcak ama dışarısı da deli esiyor. Yani çocukla da esintili bir yerde oturmak istemedim. Bir de hasta olduğum için hali hazırda iyice çarpmasın dedim. O yüzden şu anda içeride oturuyoruz. Belki birazdan dışarı çıkabiliriz. Peteğin yanından ayrıldık şimdi ve arabaya bindik. Duhan beni aldı Aslan'la beraber. Şimdi de ebebeğe gidiyoruz. Bu arada gerçekten sesim çok kötü. Yani yüzümün de rengi gitti. Bayağı hasta oldum. Geçenlerde hatta acile gittim ben. Birkaç gündür falan hiçbir şekilde video başlatamıyorum. Video çekemiyorum. Acile gittim, otuz dokuz buçuk derece ateşim vardı. Hemen bir serum falan vurdular. Müdahale ettiler. Ama hala düzelemedim. Yani havadan kaynaklı diye düşünüyorum. Hava bir sıcak bir serin esiyor ama çok sıcak. Değişik bir hava var. O yüzden de bayağı hastalık havası. Şimdi ebebeğe gideceğiz. Ebebekten Aslan için atlet alacağım. Atlet ya zıbın şeklinde atletten.
Bir de mama alacağım. Mamayı tekrar her videoda, her seferinde söylediğim gibi burada da açıklamak istiyorum. Sadece gece uyurken bir defaya mahsus veriyorum. Bazen çok zorda kalırsam gün içerisinde eğer doymadığına inanıyorsam takviye olarak verdiğim oluyor ama çok nadir bu. Genelde sadece günde bir kere geceleri veriyorum. Onu da yüz yirmi cc olarak veriyorum şu anda. Zamanla değişebilir tabii ki de bu. Şu burnum var ya, tıkalı ya, beni çok sinir ediyor gerçekten. Hiç hoş değil bu şekilde hı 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 diye konuşmak genizden genizden. Şu üç aylık atletlerden alıyorum. Bundan iki tane. Bir de altı aylık alayım. altı aylıktan da iki tane alsam yeterli olur. Bunlar çok kullanışlı ya. Hatta üç aydan bir tane daha mı alsam? Şöyle yeterli bu. Böyle artık zıbınları, kıyafetleri gerektikçe almaya karar verdim. Öyle lazım oldukça gelip alıyorum. Yoksa diğer türlü ben ilk böyle yeni doğan alışverişi yaptığım zaman yeni doğan olarak çok fazla işte kolsuz, yarım kollu ve uzun kollu almıştım.
Tamam.
Yeni doğan döneminde sadece ve sadece uzun kolluları kullandım. O yüzden size de fikir olsun. Mevsimine göre alırsanız daha iyi olur. Yaşına göre, ayına göre alın. Bir anda böyle stok yapmayın. Şimdi mamayı da bulduk. Ben S M A Comfort kullanıyorum. Doktorum da bunu önerdi. Bayağı da iyi bir mama. Yani güzel, ben memnunum. Doğru aldığıma emin olun. Yoluma devam ediyorum. Günaydın, yeni bir günden herkese merhaba. Ben hala biraz hastayım, sesim kötü hala. Bayramlık kombinlerimi giyindim. Şöyle göstereyim ve bugün bayram hepimize iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum. Bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Bayramdan sonra izleyeceksiniz muhtemelen ama hepinizi kocaman öpüyorum ve sevgilerimi gönderiyorum. Herkese de mutlu bayramlar diliyorum. Şimdi anneme gidiyoruz. Daha sonra da biraz oturduktan sonra eve gelir hazırlanırız ve Tekir'e gideceğiz. Hatice annem, Ali babam, onlarla da bayramlaşacağız. Böyle bir gün geçiriyoruz. Haydi çıkalım. Aslan hazır. Sabah kalkıp onu hazırladım. Günaydın, iyi bayramlar.
Günaydın, iyi bayramlar.
Ben seninle bayramlaşmadım.
Ezgi, iyi bayramlar.
Daha Duhan'la bayramlaşamadım. Yeni uyandım. <laughs>
<laughs> Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bunu şakasına yaptılar. Bunu ciddiye alıp laf ederler.
Hayır. Bu yapılabilir ki. Kime ne canım?
İyi bayramlar bir tane.
Sana da. Oğlum sen niye bizim elimizi öpmedin?
İyi bayramlar aslan. Ne baktın öyle şaşkın şaşkın ya? Kutlayamaz mıyım Kurban Bayramı'nı?
Ne yapıyor bunlar diyor. <laughs>
Şapşal. Şapşal.
Aslan'a daha henüz elimizi öptüremedik.
Aslan böyle bakıyor.
Evet. <laughs> Bayram harçlığını mı alacaksın Aslan, ilk bayram harçlığını?
Al anneanne harçlığını.
Evet, dedesinin yanına geldi.
Al bakayım.
İlk bayram harçlığını almaya geldi.
Al bakayım.
Kız niye sıkıştırdın, göstermedin?
Cebine. Asya.
Gördün mü? Hoş geldin.
Eline ver, eline, eline tutsana.
Hayır, pis.
<laughs>
Bir şey olmaz ya.
Hayır. Hayır. Ya Hoşuna gitti.
<laughs> Surata bak. Anne poz ver. <laughs> Gülüyor.
Para gelince nasıl gülüyor?
Aşkım hoşuna mı gitti?
Evet.
Gel bebeğim gel anneanneye görsün. Gel kurban olurum.
<laughs> Parayı bildin mi sen?
Sen parayı tanıyor musun ya? Akabilerin nerede senin?
Toplandık gidiyoruz. Şimdi de babaannemi ziyaret edeceğiz.
Hmm. Aman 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 aman.
İyi bayramlar baba.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar anne. Merhabalar.
Sen ne geziyorsun buralarda?
Merhaba.
Sen deşmelere mi geldin?
Halam ve babaannem.
Büyük babaanneye mi geldin sen? He? He? Büyük babaanneye geldi oğlum. He?
Anne sakın içeri girme diyordu.
He? He?
Anne Ezgi'ye benzemiyor mu?
He oraya üstüne düşer.
Anneannemin evi de ama.
Anne Ezgi'nin bebekliğine benzemiyor mu?
Böyle yapılmış.
He.
Bak o odayla mutfak da çok kötüydü. Annem yedi sekiz ay önce onları yaptırdı.
Küçük küçük.
Sıvayı kırdılar. Tekrar yeniden yaptılar.
Hala sana bakıyor hala hala.
Burada öyle.
Halaya da bile gel hala al.
Oy oy oy.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Yengemler de geldi, yengemle kuzenim.
Dere. Ezgi'ne de ne güzel sen de bir tane.
Giymez kız, giymez. Gerçekten mi? Açık giymiyor mu?
Yok, ben etek giymiyorum.
O gün gömlek almaya Çok aramış ama
Allah Allah.
Ben şey,
zorla bulmuşum
Ezgi,
e, etek giymeyi sevmiyorum
ben.
Ezgi gömlek almaya gitti.
fazla.
Gömleği giydirdim, kolsuz gömlek.
He.
Böyle yaptı.
Ya ama şu an tam gelişme döneminde.
Ama sen yaptın. Hayır annesi yaptı.
Bu arada babaannemin laf söylediği
Hiç gerek yok.
Yok alışmasın.
eteğim de bu. <laughs>
Hayır hiç gerek yoktu.
Normal o giyinsin yani giyinmesi.
Ezgi gibi olmasın de.
Hayır açık, hayır açık giyinmesine alışmasın yani. Hayır normal giysin daha güzel. Benim kızım akıllı. Bu kızım deli.
Ben? Peki ben? Ben?
Bu sen sen de akıllısın ha bak sen karın sen de güvencik.
Deli miyim?
He, biraz.
Aslan Tekir'e geldi.
Uyuyor mu oğlum? Uyuyor oğlum, uyuyor.
Dedesinin elini öpmeye geldi. Biz Tekir'e gittik Hatice annemle ve Ali babamla bayramlaştık. Kadir abiyle Gizem de vardı. Böyle biraz oturduk, sohbet muhabbet derken sonrasında da çıktık ve Adana'ya geldik. Şimdi de On Clean'deyiz. Arkadaşlarımızla görüştük. Buradan sonra da eve geçeceğiz. Benim inanılmaz başım ağrıyor hastalıktan sanırım. Aslan da uyanmış ve mızmızlanıyor. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Özdenler iyi bayramlar diler.
<laughs> Hep beraber oturuyoruz şimdi. Çay, kahve, sohbet, muhabbet. Günaydın. O bakış ne? Ee.
Günaydın.
<laughs> Arabaya yerleştiriyoruz yani pusete yerleştiriyoruz şimdi. Buna niye sürekli ben araba diyorum?
Arabanın ne olduğunu bilmiyorsun. Ha? Emzik ister misin? İster misin emzik?
Ne gülüyorsun alttan alttan? He? Ah.
Yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi biz sabah uyandık. Bayramın ikinci günü bugün. Arkadaşım Ece ile görüşeceğim. Dışarı çıkıyoruz. Naz Kitchen'a gideceğiz. Kruvasan yiyeceğiz. Kruvasanlı kahvaltıları çok seviyorum zaten. Biraz otururuz. Daha sonra da Duhan'la tekrar görüşürüz. Duhan bizi bırakacak. Kendisi birkaç işi var. Onları halledecek. Dün akşam arkadaşlarımızla görüştükten hemen sonra eve geldik. Aynı akşam hani iyi geceler deyip kapatmadım. Olsun, bu da böyle bir düzende video olsun. Her zaman düzenli olamıyoruz. Bu sefer de böyle olsun bakalım. Üstümü giyindim. Göstereyim size ne giydiğimi.
Bu anne niye böyle ya?
Şöyle giyindim bakın. Bu takımı çok seviyorum. Yani her gün giyebilirim. O derece rahat ve şık. Bir de güzel duruyor. Hazır olduğumuza göre artık Duhan'ı kapıda daha fazla bekletmeyip gidiyorum. Seviyorum ama ya. Bilmiyorum bebeklerde ayakkabıyı. Şimdi Naz Kitchen'a geldim. Ece ile görüştük. Size de çevireyim hatta.
Selam.
İstanbul'da görüşmüştük en son. Kısa bir süre, bir ay oldu herhalde.
Aynen.
Aynen bir ay önce.
Bir ay oldu.
Aslan. Şimdi Aslan'la birazcık sevgi saati onlar.
Aynen.
Ve şimdi Ece bir hediye almış. Kız ne gerek vardı? Hem de bizim koleksiyon yaptığımız şeylerden birisi. Hiç de hediye paketi açmayı beceremem. Adidas. Hem de büyüyünce giysin diye en mantıklısı, çünkü gerçekten herkes küçük almıştı. İnanılmaz güzel duruyor. Ben bir de renkli spor ayakkabı değil böyle seviyorum. Aşırı güzel. Ay çok teşekkür ederiz. Hep Nike vardı. Adidas da başka bir arkadaşım. Bundan değil, daha farklı. Yine siyah beyaz aldı. O yirmi bir numara. Sanırım bu ondan heh, büyük. Süper işte. Oğluşum bak. Bak. Yine sana ayakkabı geldi ya. Sen ayakkabı konusunda çok şanslısın. Ay teşekkür ederiz. Çok çok sağ ol. Kruvasanlarımız geldi. Biliyorsunuz ki kruvasanı çok seviyorum. Ece de çok seviyor zaten. Ve Ece'nin yaptığı kahvaltı şeyleri biraz kısıtlı.
<laughs> Evet.
Peynir, zeytin yok. O yüzden Ece ile yenebilecek en mantıklı şey çikolatalı çilekli kruvasan oluyor bu durumda.
Aynen. Yine fikir bendendi bu arada.
<laughs> Aynen.
<laughs>
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Ece'nin yanından ayrıldım. Şimdi Nihat'ın dükkanına geldik. Merve de yanımızda. Hamza'yla Nihat, Merve hep beraber
Neyi beceremiyorsun anlamadım.
Bu Arçelik'in şeyi mi?
oturuyoruz.
Neyin?
Yok, bu hiçbir şekilde suyunu kontrol etmez, şeyi kontrol etmez.
Yo, suyu kontrol.
Direkt basar, geçer.
Bak şu an boşa gitti ha.
Neyse bunu yaptığına şükredelim Nihat'cığım ya.
Merve de şu an Aslan'la.
Hani.
<laughs> Görüştüğümüz anda direkt kucağımızdan alıyor ve geri vermiyor bize. <laughs> Evet.
Ya o kadar özlemişim ki ama. Şuna bak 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 bak. Bak.
Bize bak, üstünüz de uyumlu ikiniz de denim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Gün geçtikçe büyüyor ya. Daha çok algılıyor her şeyi.
Evet. Tabii tabii. Böyle karşılık tepki verince daha iyi.
Değil mi? Siz Ankara'dan geldiğinizde mesela böyle değildi.
Değildi. Çok küçüktü.
Evet. Mesela iki haftada aşırı büyüdü.
Evet.
Maşallah.
Siz de maşallah deyin.
En ucuz yirmi üç model.
Ne kadar?
Nihat. Nihat. Nihat.
Anlayış anlayış.
Nihat güven ona, el sallar
Aa.
Ne nasıl?
mısın?
Ya
Nihat'cığım bir el salla.
ben sana atayım ya bunlar, sen bak lan boşlukta denk gelirse.
At at, sıkıntı yok. Bu hızlı gidecek bir şey. Bu gelene kadar geri gider büyük ihtimal.
Tamam yok.
Öyle diyeyim.
Galeri havası da soğudu.
İlk ticaretini yapacak bugün.
Ağza bak. <laughs> Araba mı satacaksın Aslan? Biz Nihat'ın yanından da ayrıldık. Merve, Duhan, ben, Aslan Ali bir de Altın Balık'a geldik. Hava bugün mükemmel. O yüzden böyle bir yere gelmek istedik. Bebek gibi, çiçek gibi hava. Gerçekten çok güzel. Bayağıdır gelmediğimiz için özlemiştik. Balık falan yeriz.
Falan yeriz.
Keşke bunu anlasalar ya.
<laughs> Gayet güzel bir yer. Hava da gerçekten çok çok iyi.
Yeriz başka bir yerde.
Şöyle etrafı göstereyim de size.
Salyalı aslan.
Aslan montun çok güzel Aslan.
Hayır ağlama. Kamerayı görünce ağladı bak. Kamerayı açtı ağladı.
Evet.
İyi.
Ee, ses çıkarıyor.
İyi. İyi.
Oturuyoruz, oturmaya devam.
Yoruldum.
Kahvelendik. Ben de çay. Valla ben de yoruldum ya.
Gerçekten. Hiçbir şey yapmadım ama yorulduğumu hissediyorum şu anda.
Evet. Çayım görünmedi kız, bu flash ne?
Gerçekten. Fotoğraf çekiliyorlar orada.
Biz şimdi eve geldik. Eve gelir gelmez de toparlandık ve hazırlandık.
Beni dinlesene bir.
Efendim?
Şimdi giydiğimi yarın da giymem gerekiyor değil mi?
Sana, ben ne bileyim aşkım, bana ne?
Sen ayrı, aldın mı ayrı?
Yani bu üstümle gidiyorum ben. Senin gibi değiştirmedim.
Yarın da ayrı mı alacaksın?
Yarın aldım bir tane sadece. Şimdi toparlandık, eşya falan aldık yanımıza ve Mersin'e gidiyoruz. Yazlığımızda kalacağız bugün. Zafer'le Ezgi de kendi yazlıklarındalarmış. Onların yanına uğrayacağız. Biraz orada otururuz. Daha sonrasında da kendi yazlığımıza geçeriz. Sizinle çok önceden gitmiştik. Geçen yıl bu arada hiç gitme fırsatı bulamadım yazlığa. Yani Mersin'de olmasına rağmen. Bu sene de inşallah yazın bol bol gitmeyi düşünüyoruz. Bayağıdır var ama hani bu sene gerçekten de gitme fırsatımız olmamıştı. Şimdiden artık sezonu başlatıyoruz. Siz de görürsünüz zaten. Size ufak bir gösteririm yazlığımızı. Mersin Çeşmeli'de. Ay yoruldum ama ya. İki dakika içerisinde çanta toparladım ve çıkıyoruz. Böyle ani kararlarımız oluyor bizim. Hadi gidelim dedik ve gidiyoruz. Orayı da gör Aslan. Mersin'i de gör. Bir Mersin'i görmedin şu an. Ezgi ile Zafer'in yanına geldik. <laughs> Vicks çekiyor.
Şöyle bakıyoruz.
Ay Atlas hasta olmuş.
Kaynamış bir kız. <laughs>
Ya. Teyzesinin yanından ayrılmıyor Atlas.
Teyzelik yapıyorum.
Evet.
<laughs>
Ama çok düşkün sana, çok. Aşırı baksana.
Aşırı.
Çok güzel koktu ama Vicks.
Efsane ya, kaynat kaynat kaynat
Bizim
Evet.
iç.
bizim çocuğumuz var. Çocuk ihtiyacı duymuyoruz. <laughs> Tanıştıralım <laughs> çocuğumuzla Atlas.
Maşallah çok tatlı ama ya.
Bir tane değil, iki tane aynısından bir tane daha var.
<laughs> O yatıyor.
O yatıyor.
Ezgilerin yanından da kalktık. Bu arada onlar da Tömük tarafındalar. Onlarla görüştük, biraz oturduk. Ablası falan vardı. Onlarla falan oturduk. Şimdi de artık kendi evimize geçiyoruz. Orada da hemen uykuya geçeriz diye düşünüyorum. Aslan bugün uykuya erken geçti. Oradayken uyudu.
Korkutuyor bizi aslında şu an.
Evet, yani gece bayağı böyle huysuzlanabilir.
Herhangi bir şov gelebilir.
Evet, öyle bir şey olursa mutlaka size söyleyeceğim. Şu an için uyuyor gibi şükür ama üstünü başını değiştireceğim. Altını değiştirmem gerekecek.
Ya o her türlü uyanacak.
Öyle bir durumda uyanacak.
O yüzden
Mama durumumuz olacak bence bizim yine.
Evet. Aşkım burada market yok gibi.
Çok uzun süredir bu saatlerde dışarıda bulunmuyoruz.
Evet. Çok uzun süredir hem de. Ama dışarıda da değildik yani düşününce.
üç ay, üç ayı da geçti.
Evet.
dört ay, dört aydır, üç buçuk aydır, bir buçukta dışarıda değiliz yani.
İşte. Evet.
Keyfi olarak.
Biz eve geldik, ufak bir aksilik yaşadık. Şalter attı falan, değişik bir şeyler oldu. Ev şu an biraz dağınık çünkü kapatıp çıkmıştık. Deprem zamanında da anneannemle teyzem falan gelmişti. Muhtemelen acil çıkmaları gerekmiş. Birazcık dağınık ama sorun değil yani, sadece kalacağız zaten burada. Günaydın. Ev biraz dağınık dediğim gibi. Bu masa normalde balkonda oluyor ve çok güzel duruyor. Etraf bayağı dağılmış ama. Şöyle kendimi de göstereyim. Saat de epey geç oldu. Aslan bu arada gece bir ara uyandı ve bayağı bir süre uyumadı. Onunla ilgilendim. Onu uyutmaya çalıştım derken gece zorlu bir süreç yaşadık ama atlattık neyse ki. Şimdi de artık bilgisayarda birkaç işim var. Onlara bakacağım. Sonra da Aslan ve Duhan'ı uyandır. Aslan bugün bu park yatakta yattı. Çocukların park yatağı. Bu nesilden nesile bir park yatak diyebilirim hatta size. Günaydın. Günaydın. Aa. Şöyle bir elbise giydim. Gelirken şunu getirmiştim. Niye netlemiyor? Ha? Bununla şimdi bir yüzümü yıkayacağım, bir de dişimi fırçalayacağım. Sonrasında da artık yavaştan hazırlanmaya başlarız. Evi sadece yatmak için kullandık. Çıkacağız, kahvaltı falan yaparız. Marinayı gezeriz. Daha sonra da eve gideriz. Bu arada benim burada da düzleştiricim var. Bu çok eski bir düzleştiricim. Philips'in Salon Straight diye geçen bir düzleştiricisiydi. İnanılmaz güzel bir düzleştiriciydi bu arada bu. Buraya getirmiştim. Bakın plakaları falan bile tertemiz. Burada kullanıyordum. Ama şu an saçımı yapmayacağım. Geldiğimde falan bunu kullanıyorum yani. Gelirken şekillendirici getirmiyorum pek fazla. Çok da güzel dalgalı da yapıyor. Böyle iri iri dalgalar yapıyor. Biz evden çıktık. Bir sonraki gelmemizde temizlik falan da yapmamız gerekecek. Annem ve Selen de gelir. Hep beraber, hep bir elden temizleriz. Ve sonrasında artık hafta sonları ara ara geliriz diye düşünüyorum. Biz hala hiçbir şey yemedik. Çok acıktım. İnanılmaz acıktım. Sanırım kahvaltı değil de öğle yemeği gibi olacak bizimki. Fark etmez. Öyle de olur. Mevsim yavaş yavaş geldiği için artık yazlığı da yavaştan açmak gerekiyor diye düşünüyorum. Gelip kullananlar falan oldu. Depremde anneannemler falan geldi. Alelacele girip alelacele çıktılar. Hiçbir şekilde temizlemek gibi bir şey düşünemediler o dönemde. Dolayısıyla yakın zamanda böyle bir video gelebilir. Burada bir ritüeldir. Yani Mersin'e geldiyseniz mutlaka tantuni yemeniz gerekiyor. Tantuni'de de en beğendiğim yer Memoş Tantuni. Kesinlikle işbirliği değil bu arada. Tamamen Böyle gidip memnun kalıp size önerdiğim bir yer diye düşünebilirsiniz. Biz her geldiğimizde buraya geliyoruz. Bu arada biz Mersin'e geldiğimizde kendimizi sanki şehir dışına çıkmış gibi hissetmiyoruz. Sanki hala Adana'daymışız gibi hissediyoruz. Burası da bizim memleketimiz gibi yani. Adana sıcakmış mesela şu an aldığımız bilgilere göre. Burası esiyor, güzel. Birazdan da marinaya geçeriz ama öncelikle bir tantunilerimizi yiyelim, karnımızı doyuralım. Çünkü ben inanılmaz acıktım. Ben iki porsiyon lavaşta söyledim. Duhan da birini sütlü ekmekte, birini de lavaşta söyledi. <laughs> Yine yiyorsun ve ben yine sana çevirdim. <laughs> Oğluşum da uykudan uyandı. Haydi yiyelim, çok güzel görünüyor bu. Hmm. Çok iyi. Marina'ya geldik. Marina yine her zamanki gibi ekstra kalabalık. Ve şu anda hani bayram olmasından ve hafta sonu da dahil o bir bayram olmasından kaynaklı daha da bir kalabalık. Nereye otururuz, nerede kahve içeriz tam bilmiyorum ama bir kahve içmek istiyoruz.
Beymen girdi.
Şöyle göstereyim ya, Mersin'i seviyorum ya. Özellikle de marinasını çok seviyorum. İnsanın ruhu açılıyor burada. Ne kadar uyumlusunuz. Üstün çok uyumlu arabayla.
Ha.
Evet.
Ben de kiminle uyumluyuz diye etrafa bakıyorum.
Peki bu ayaklar? Durmuyor ayaklar.
Güneşe geçirdi kafası bak.
<laughs> Anneciğim güneşlenmen lazım. Hiç sevmiyor güneşi, hiç. Bir Beymen'e gireceğiz şimdi. Bir şeylere bakacağız. Şu terlik güzel, şu terlik.
Hmm.
Seninkine benziyor ama. Aha, erkeği de mi varmış onun?
Var zaten.
Ama erkeği çok kaba duruyor bence. Yani gereksiz kaba.
Şey, şurası çok kalın, burası çok ince duruyor.
Ön kısmı. Evet. Ben kadında da erkekte de bu modeli çok beğeniyorum.
Nasıl ip lan?
Çok kötü. Ama şu gerçekten çok güzel.
Tarzım değil.
Ya da bak mesela şu çok kibar duruyor. Sence? Ama bence şu ortadaki de güzelmiş, numarası varsa eğer bir bakalım. Aa. Rengi çok hoşuma gitti. Göster. Sürekli kameranın önünü kapatıyorsun diye çeviriyor. Ne oldu? Burada şu anda yer bulmak ay imkansız. Çok kalabalık, sıra var. Aslan da bir tık huysuzlandı, o yüzden hemen arabaya geçeceğiz. Ve Müces diye bir yer var, oraya gidiyoruz. Şöyle mekanlar dolu şu anda yani. Ve bekleyenler de var bayağı. Üzgünüm, deniz kenarında oturamadık.
Nuces'e geldik. Kahve ve pasta yiyeceğiz. Duhan istedi pastayı. Canım pasta mı istedi aşkım?
Evet, şekerli bir şey istedim.
Ee.
Evet. Evet.
<laughs>
Evet. Aslan.
Göstermeyeceğim.
Aslan. Aslan. Bak bak babaya bak, babaya bak.
Saçlarımı yoluyor.
Babaya bak. Ne yapıyor baba?
Otoban çok kalabalıkmış şu anda. Zafer aradı Duhan'ı. Dönüş yolu bayağı araba doluymuş. Ben de Duhan'ı ikna etmeye çalışıyorum. Bugün de kalalım ne olmuş diye de.
Ben istemiyorum.
Vallahi canım şef meze istedi, hem de o vişneli yaprak sarmadan.
Şu an o kafada değilim ama. Şu an istemiyorum ama. Şu an istemiyorum.
Eve geldik. Duşumu aldım ve kendime geldim. Şimdi de artık uyku vakti. Bu videoyu kapatmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Umarım gerçekten severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ben çekerken çok mutlu oldum. Umarım sizler de izlerken mutlu olmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki bence abone olmalısınız, abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız eğer Instagram'dan da takip edip destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum ve desteklerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.